Güzel bir tablo sorusu. Bu tarz sorularda özellikle tablo üzerindeki yer alan değerlere bakmamız gerekiyor. Bakın bir toplama işlemi verilmiş. Ben bu toplama işlemini gördüğümde şu şekilde değerlendirebilirim. Hemen bakın görüyorum. Burada on iki neye eşit? A ile B'nin toplamına. on ikinin solunda A var, yukarısında B var. O zaman on iki dediğim şey A ile B'nin toplamına eşit. Yazdım bak bu şekilde. Devam ediyorum. Hemen şuna geçtim. on neye eşit? onun solunda B var. onun yukarısında C var. Hemen B ile C'nin toplamı neye eşitmiş? ona eşitmiş. Yazıyorum. B ile C'nin toplamı ona eşit. Devam ediyorum. Geliyorum ki sekize bakıyorum. sekiz solunda C var. Yukarısında A var. O zaman C ile A'nın toplamı sekize eşit. Yani C ile A'nın toplamı sekize eşittir diyebiliyoruz. Aynı şekilde dokuza bakıyorum. dokuzun yukarısında C var. Solunda D var. O zaman D ile C'nin toplamı dokuz eşit. Yazdım. C ile D'nin toplamı dokuz eşit. Buradan sonra biz artık sorulan şu ifadeye ulaşmaya çalışacağız. Burada şunu söyleyebilirim bak. üç tane bilinmeyen için üç tane denklem alabilirsin. üç tane eşitlik alabilirsin. Şu üçünü alsak, şu üçünü ele alsak, üç tane bilinmeyen var burada. A, B ve C. Biz bu üç tane denklemi alsak, üç tane bilinmeyen olduğu için biz bunları çözebiliriz. Yani benim şu üç arkadaşı almam soruyu çözmemi sağlıyor aslında. Hadi gelin yazalım. Şimdi ben bunların üçünü de taraf tarafa toplarsam. Şunu görüyor musun bak? iki tane A var, iki tane C var, iki tane B var. Buradan soruyu çekip bulabilirsin. Yazıyorum hemen. iki tane A, iki tane B ve iki tane C'nin toplamı. Eşitliğin sağ tarafına baktığın zaman on iki, on daha yirmi iki, sekiz daha otuz. Şimdi şunu söylersin. Hocam biz her tarafı ikiye bölebiliriz. Sol tarafı ikiye böldüm. A artı B artı C eşittir. Sağ tarafı ikiye böldüm on beş. Bunu bulduktan sonra artık geri kalan çorap söküğü gibi gelecek. Şunu söylersin. Hocam A ile B'nin toplamı burada verilmiş on iki diye. O zaman A ile B'nin toplamını on iki yazarsam C buradan ne kalacaktır? üç kalacak. Hemen getirip C için üçü yazıyorum. Devam ediyorum. Şimdi şurası C üç ise üç ile neyi toplarsam on yapar? üç ile yediyi toplarsam on yapar. O zaman B dediğim şey nedir burada? yedidir. B yedi ise hemen getirip şuraya yazıyorum bak. B yedi. yedi ile A'yı toplamışım on iki gelmiş. yedi ile neyi toplarsam on iki gelir? beşi toplarsam. A o zaman burada nedir? beş. Bitti mi? Bitmedi. Şunu yap yapman gerekiyor. C üç ya. üç ile D'yi toplamışız dokuz. üç ile neyi toplarsam dokuz yapar? üç ile altıyı toplarsam. O zaman D ne burada artık? altı. O zaman şimdi şunu yapacaksın. Sorulan ifadeyi bulmak için yerine yazacaksın. Hemen şu sorulmuş bize. Ne sorulmuş? A çarpı B artı C çarpı D sorulmuş. Ben A gördüğüm yere hemen getirip beş yazabilirim. Yazdım. B gördüğüm yere yedi yazabilirim. Artı C gördüğüm yere üç yazabilirim. D gördüğüm yere altı yazabilirim. Buradan şu gelecek. beş kere yedi otuz beş. üç kere altı on sekiz. otuz beş artı on sekizden de elli üçü yapıştırabilirsin artık. Tamam. Cevap ne oldu? elli üç oldu. Cevap Denizli şıkkıdır diyoruz. Bu tarz soruların devamını istiyorsan beğenmeyi, kalp atmayı, abone olmayı unutma. Hepinizi öpüyorum. Yorum da atabilirsin bu arada. Mucuk mucuk. Hoşçakalın. Bye bye.